Benim LOL dünyam.
Ve küçük deniz kızı prensle sonsuza dek mutlu yaşadı.
Ne güzel bir hikaye anne. Anne, hiç deniz kızı gördün mü?
Küçük deniz kızının kendisini hiç görmedim ama sana ondan hediyeler getirdim. İşte buradaki hazine sandığında.
Wow. Hadi hemen açalım bakalım. Vay canına, deniz kabuğuna da bakın. Deniz kabuklarının içinde inci büyüdüğünü söylüyorlar. Hadi açalım. Vay be, deniz kabuğu büyüdü. Bak, orada biri var. Günaydın. Sen de kimsin? Ben küçük bir deniz kızıyım. Benim adım İnci. Deniz kabuğunun içinde inci olduğunu size söylemiştim. Sanırım kuruyorum. Acilen suya girmem gerek. Ne yapmalıyız? Biraz su getirmeliyiz. Bekle, biraz iç hadi. Şimdi bir şeyler bulacağız. Teşekkürler. Bu bir süreliğine yeterli olur. Bak, bir kova buldum. Harika. Hadi su dolduralım. İşte hazır. Götürdük bile. Çok sıcak. Tamamen kurudum sanırım. Sabırlı ol. Çocuklar geliyor. Harika. Nasılsın? Ben iyiyim ama burası çok dar. Yüzecek yer yok. Havuzu doldurmamız gerekiyor. Evet. Aa, ay bu da kim? Korkma, bu Çafi. Of ya, biz bu şekilde bunu anca sabaha kadar doldururuz. Benim bir fikrim var. Bize hortum gerekli. Evet, kesinlikle. Hemen getiriyorum. Getirdim. İşte her şey hazır. Sadece geriye deniz kızını getirmek kaldı. Ama nasıl? Ne yapacağımızı biliyorum. Bak ne buldum. Harika bir el arabası.
Ay ne ağırsın. Kesin buraya deniz kızı İnci de sığar. Su ekleyin. Hadi gidelim. Bizi bekleyin. Şafi, beni takip et. Bu harika. Bak havuzumuzda çok iyi yüzüyor. Bu deniz değil ama şimdilik idare eder. Teşekkür ederim. Beni kurtardınız. Biz de yüzmeye gidelim. Evet, hadi gidelim. Teşekkürler arkadaşlar. Hadi oyun oynayalım. Hadi yarışalım.